Arkadaşlar, Moto Mecra kanalından hepinize merhaba. Ben İsmail, arkadaşım Enis. Ee, Şanlıurfa'da görev yapan iki tane öğretmeniz. Eşlerimiz de öğretmen. Onlarla beraber planladığımız bir Doğu Avrupa ve Balkanlar turu için e, iki tane C F Moto altı yüz elli M T modeli mavi ve beyaz renk olmak üzere aldık. Öncelikle bu tura nasıl karar verdik? Size kısaca ondan bahsedeyim. Sonra hemen bir motor inceleme videosu çekeceğiz. Ee, biz geçen sene Dominar iki yüz elli motorumuzda yaklaşık on bir bin kilometrelik bir Türkiye turu. Haritamızı şöyle üst tarafa bırakacağım. Ee, Şanlıurfa'dan başlayarak sahil şeridi üzerinden Gürcistan'da kapsayacak şekilde tekrar Şanlıurfa'da bitecek bir tur yapmıştık. Naked bir motordu, iki yüz elli C C'ydi, tek silindirdi. Bir problem yaşadık mı? Hiçbir problem yaşamadık tur sırasında. Fakat Doğu Avrupa ve Balkanlar turu için daha konforlu, daha güçlü bir motor tercih etme kararı aldık. Bunun için de yine Enis'le beraber Şanlıurfa'da bulunan bayide dört yüz U G tur paketli modeline bakmaya giderken yol üzerinde Aziz Motor'da e, bu altı yüz elli M T canavarları gördük ve e, bunları almaya karar verdik bir anda. İnternette çok fazla video var. altı yüz elli M T veya motovloglarda inceleme için e, ben size kullanıcı deneyimlerini bahsedeceğim. Benim en çok hoşuma giden yönlerini bahsedeceğim. Ee, nelere dikkat etmemiz gerekiyor bir motor alırken, aslında onlarla ilgili de birkaç püf nokta vereceğim sizlere. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu motorun fiyatı yüz doksan yedi bin beş yüz lira şu anda liste fiyatı. Çok uygun altı yüz elli C C'lik bir motor ve çift silindirli motora göre, bize göre Türkiye şartlarında, piyasa şartlarında çok uygun dememin sebeplerinin ilki arkadaşlar, motor üzerinde gelen lastikler. Bu lastikler Pirelli'nin G T modeli. Yani şu anda tam piyasa fiyatını bilmiyorum ama yedi sekiz bin liradan aşağı olduğunu zannetmiyorum ve, e, en iyi lastik diyebileceğimiz lastiklerden birisi. Bu çok büyük bir artısı. Aynı zamanda şu an motorun üzerinde yok fakat tam da bu kısımda, biz bunları şehir içinde kullandığımız için çıkardık. Tam da bu kısımda Shad'ın iki tane yan çantası var. Yani bu, e, Shad marka iki tane yan çantanın da şu anda piyasada on bin lira civarında olduğunu düşünüyorum. Bu ikisini koyduğumuz zaman şöyle bir memur hesabı yapacak olursak arkadaşlar, on bin lira on bin lira diyecek olursak zaten yirmi bin lirası üzerindeki aksesuarlar motorun. Yani motorun fiyatını yüz yetmiş yedi bin lira civarında düşünebilirsiniz. Bunlar çok büyük bir artı çünkü biz önceki turumuza soft yan çantalarla çıkmıştık. Rüzgarda çok fazla problem yaşamıştık. Fakat burada bununla ilgili bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Çünkü direkt tura hazır halde geliyor. Aynı zamanda fren sistemleri motorun üzerinde gerçekten çift kaliper, arkada çift kaliper, çift disk, A B S sistemi var motorda. Ee, yani gerçekten çok işlevsel. Zincir keza aynı şekilde D I D'nin zincirleri var. Motorda yan koruma demirleri var, yan çantası var falan derken motor tam bir tur motor arkadaşlar. Yani, e, Çin malı motor işte alınır mı alınmaz mı tartışmalarına son verecek bir motor tamamen benim fikrimce.
Yani memnun olmadığım benim hiçbir özelliği yok. Sadece benim bir ön farım ve arka ledlerimde bir problem oldu. Şu anda kısa farım çalışmıyor. Ondan dolayı e, garantiye bir e, parça siparişi isteğe girdik. Bunlar olabilecek şeyler. Her elektronik eşyada ve her mekanik eş, e, alışverişlerimizde yaşayabileceğimiz problemlerdi. Ben motordan gerçekten tam anlamıyla çok memnunum. Ağırlık dengesi çok güzel. Sele konforu motorun gerçekten çok güzel. Virajlara çok iyi giriyor motor. Üzerinde kısaca aksesuarlar taktırdığım aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. Bir telefon tutacağım var. Burada GoPro için bir aparatım var. Ee, aynı zamanda tam bu bölgede e, bir L G korumam var. L E D'li bir L G koruma, universal modeli bu da. E, fren müşürlerinden aldık bunun ışıklarında. Gayet işlevsel iş görüyor. Aynı zamanda şu anda internette e, ve WhatsApp gruplarında görürseniz arka çanta demiri bu motorun üzerinde hazır olarak gelmiyor. Kendiniz yaptırmanız gerekiyor. Biz bunu e, Şanlıurfa'da Aziz Motor'a buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yakın çekim alırsak bunu. E, çanta demirini tamamen kendileri tasarladı. Buradan çift desteği var. E, çok sağlam ve içi dolu bir malzemeden yapılmış. E, yan çanta demiri ve korumaları da buradan vidalı bir şekilde monte edilmiş şekilde. Bunun üzerinde de Shad'ın elli sekiz X arka top case'ini kullanıyorum. Benim söyleyeceklerim kısaca bu kadar. Şimdi eksi yönlerini ve kendi görüşlerini anlatması için Enis'e geçiyoruz.
İsmail arkadaşıma bu kadar motorumu sevdiği için C F Moto'nun teşekkür edeceğimi düşünüyorum. Yaklaşık iki yüz kilometre oldu. Rodajdayız hala. Ee, İsmail de daha rodajını bitirmedi. Ben de rodajımı bitirmedim. Ee, ben kendi sadece kullanıcı e, yorumlarımdan bahsetmek isterim. Gerçekten e, lastiklerimiz on numara. E, motorumuz gidiyor da duruyor da problem yok. E, zincirler kaliteli, dişliler kaliteli. Yani özenilmiş bir motor, üzerine düşülmüş bir motor. Piyasaya gireyim, piyasada tutayım. E, gayreti var belli ki markanın elinde. E, fiyatı da muadillerine göre uygun. E, ama tabii ki uygun olduğu kadar da ufak tefek problemler çıkarıyor. Yani bunlar sizi biraz üzebilir, biraz yıpratabilir. E, daha dediğim gibi iki yüz kilometre sadece şehir içi rodajdayım. E, ufak tefek canımı sıkan e, mesela İsmail'deki far problemi oldu. E, şimdi garantiye verilecek, yeni parça gelecek. E, benim ekranımda titreşim var. E, çoğu kullanıcıda bu olmuş, ekrandaki titreşim. E, çözmüş zaten kullanıcılar hemen. E, göğsü sökmüşler, e, ön göğsü sökmüşler. Çift taraflı bantla ekrandaki titreşimi çözmüşler. Titreşim biraz var mı? Evet, biraz titreşim var. E, özellikle ayak pedlerindeki titreşimi çok hissediyorsunuz yüksek devirlerde. E, rodajlı olduğum için hala çok fazla zorlamadım motoru. E, zorlayanlar daha da arttığını söylüyorlar. E, Ama rodajını bitirenler bin kilometrenin iki bin kilometrenin üzerine çıkan arkadaşlar da titreşimin rodajdan sonra azalacağını söylüyor. E, o kadar korkmayın diyorlar. E, titreşim şu an için beni bir tık rahatsız ediyor. E, özellikle bu ekrandaki titreşim beni rahatsız ediyor. E, pedlerdeki titreşim de rahatsız ediyor ama onun e, düşeceğini düşünüyorum e, şu anda rodajı tamamladıktan sonra. Genel olarak motordan memnun muyum? Memnunum. Ufak tefek eksiklikleri var mı? Var. Ama e, fiyat performans e, dediğim gibi muadillerine göre çok daha uygun. E, ufak tefek şeyler olacaktır. Bunları da kendimiz çözeceğiz. E, zaten şu anda ciddi bir e, alımı var. Merak eden arkadaşlar çok var. Böyle e, kullanıcı yorumlarını gördüğüm kadarıyla da azdı. E, başka diyebileceğim, dediğim gibi lastiklerden çok memnunum, frenlerden çok memnunum. Titreşim bir tık rahatsız ediyor. Güçlü bir motor, e, ağır bir motor. İlla ki bir naked değil yani. E, benim gibi boyunuz kısaysa şehir içinde özellikle problem çekiyorsunuz. Ben şu an tamamen naked kullanıyorum motoru. E, ben de arka çanta demirimi de yaptırmadım. E, şehir içi performansından gayet memnunum. Tüm rodaj boyunca şehir, şehir içinde yaptım. E, rodajı da şehir içinde bitireceğim. Uzun yola çıkarmayı düşünmüyorum. Memnunum.
Ben burada bir parantez açmak istiyorum. Yani e, titreşim konusunda korkulacak bir titreşim var mı konusunda ben biraz daha öven kısım oldum. Enis eksilerinden bahseden bir kısım e, laflar sarf etti diyeyim artık. E, ama şöyle bir durum var. Arkadaşlar motorun titreşimlerinde, e, pedlerinde titreşim var. Fakat bu titreşim motorun hiçbir yerinde olmayıp sadece ayak pedlerinde var. Yani aslında psikolojik olarak şunu da hissediyor olabiliriz. Çünkü benim eski motorum tek silindirli bir motordu. Her tarafında titreşim olduğu için motorun eşit bir şekilde dağılmıştı. Yani gidonda hiçbir titreme yok, turcamında hiçbir titreme yok, depoda hiçbir titreme yok. Titreşim sadece ayak pedlerinde olunca motor çok titriyormuş gibi geliyor.
Grenajda titreme var. Şimdi e, katılıyorum. Gidon çok e, stabil, çok güzel.
Evet.
E, ön cam gayet sağlam yapılmış, stabil, hiç problem yok. E, sele titremiyor. Yüksek devirlerde de mesela sele titremiyor.
Evet.
Hani, hani titreşim nasıl titreşimden rahatsız olursun? Uzun yolda atıyorum yüz yirmi ile gidersin, selen de titrer, seni rahatsız eder.
Evet.
Motorun selesinde de herhangi bir titreme yok. Ama e, grenaj ve dediğim gibi ekran kısmında bir titreme var. Üzerine fazla çalışmamışlar. Kullanıcılar hemen çözmeye başlamışlar zaten. Muhtemelen bir sonraki seride de bunları da çözerler. Ama fiyat performans, e, ekranımız güzel, yeterli. Sport modda devirleri çok güzel takip edebiliyorsunuz. Ya şu titreşim olayın bakalım rodajımız da bir bitsin. Uzun yola çıkacağız zaten. Ondan sonra tekrar titreşimle ilgili yorumlarımızı da belirtiriz.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi e, Temmuz ayında yaklaşık on altı ülkeyi kapsayacak bir Avrupa turuna çıkmayı planlıyoruz. Çıkmadan önce internetteki diğer videoların aksine tamamen kullanıcı deneyimlerimizden sizlere bahsetmek istedim.
Benim beklentim motor alırken ve motor kullanırken verdiğim fiyata göre bir beklentim. Yani fiyat performans olarak düşünürüm. Fiyat performans olarak düşündüğümde yani sıfır motorda farımın değişmesi gerekiyor. Beni hiç üzmedi mesela, olabilecek şeyler. Çünkü garantisi olan bir motor. Yani bu segmentte garantide stokta tuttuklarını söylediler. Konuştuk. Onda da herhangi bir problem yaşamayacağız. Parçalarımız gönderilecek. Yani o yüzden benim için motor kusursuz bir motor. Fakat daha üst segmentlerde motorlara veya Japon muadillerine binmiş arkadaşlar için evet, yani bazı e, Çin malı olarak işte stickerlarında, grenajlarında, ekranda titremeler e, veya titreşimlerden, seslerden dolayı rahatsız olabilirler. Fakat ben bunu e, hiçbir şekilde problem etmiyorum. Artçılı bir şekilde kullanıyoruz motoru. Ben bir dönem yan çantasıyla da kullandım. Şehir içinde çok ebatlı olmasına rağmen gidon mesafesi ve dönüş açısı motorun çok iyi olduğu için şehir içinde de Enis gibi arka çanta demiri takmayıp yan çantaları çıkardığınız zaman naked gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar motorlar için. Dediğimiz gibi eğer ki sorusu olan arkadaşlar olursa yorum kısmına da yazabilir. Instagram adreslerimizi de buraya bırakıyoruz. Bizi takip ederseniz seviniriz. Abone olmayı unutmayın.